Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam damarlarda gezer derken iki türlü damar var insanda. Bir maddi kanın aktığı damar var. Bir de bu manevi kalbin latifelere giden bağlantı, yani o da aslında hayat akan damar var. İki türlü damar var insanda. Birinci damar maddi kanda. Maddi kanda. Bunlar birbiri üst üste geçmiş ama. İnsan gözünü haramdan alıkoyamazsa, kulağını böyle gıybetten, dedikodudan, suizandan muhafaza edemezse, evet Allah bana da nasip etsin inşallah, 10 kere düşünüp bir kere konuşmazsa, yani bu gözden, kulaktan, ağızdan bu girer. Yani maddi vücuda girer. Maddi vücuda girdikten sonra akciğerlerden böyle kana karışır. Bunlar manevi mahluklar oldukları için yani bir al yuvara bazen 1000 tane bile yerleşebilir yani. Bir al yuvara, bir ak yuvara 1000 tane yerleşebilir. Boyut farkı var. Onların boyutunda kendi boyutları var. Bu tarafa geldikleri zaman bu şekilde alabilirler. Yani oradan damarlardan böyle beyine çıkıp beyindeki mesela o günah sahnelerini önüne getirip insana Allah'ı unutturmaya çalışırlar. Maksat o manevi alemde ise o latifelerin Allah'la olan irtibatını kesmek. Bundan nasıl kurtulunur? Önce manevi temizlenmek lazım. Manevi temizlenmenin de en kestirme yolu diyor ki tövbe ve istiğfar meyelan-ı şerri keser, dua ve tevekkülse meyelan-ı hayra kuvvet verir. Yani şu anda ders dinlemek bir duadır, soru sormak bir duadır, istek yani Allah'ım bize hidayet ver, bize hidayet ver. Halimizle, kalimizle şu anda dua ediyoruz. Tevekkül de şu, sen ne dilersen odur, ne takdir ederse odur. Ben vazifemi yaparım, vazife ilahe karışmam. Tövbe ve istiğfar da geçmiş günahlara tövbe edilir. Gelecekte günah işleme istidadı olan o istidatlarıma da istiğfar edilir. Tövbe estağfurullah diye. Yani geçmişe tövbe, geleceğe istiğfar edilir. Birleştirilmiştir o tövbe estağfurullah diye. O da şu, günah çünkü bir günah daha doğurur. Günah bir günah daha doğurur. İşte hayır bir hayır daha doğurur. O zaman tövbe ve istiğfarla o günah doğurgan döngüsünü kırıp atmak lazım. Diğer dua ve tevekkül ise hayır döngüsünü arttırmak lazım böyle. Hayır döngüsünü. Yani tabiri diğerle şu, Kader Risalesi'nde bu cümle var. 26. sözde tövbe ve istiğfar meyelanı şerri keser. Yani temizlenme dedi ya muhterem. Tövbe ve istiğfar meyelanı şerri keser. Dua ve tevekkül ise meyelanı hayra kuvvet verir. Ha maddi olarak da önce sünnet kabilinden, sünnet olarak Efendimizin sünnetine riayet etmek makamında. Çünkü ahir zamanımda benim bir sünnetime riayet eden 100 şehidin sevabını alır diye hadis-i şerif var, hadis-i kutsi var. Yani maddi olarak da belirli zamanlarda hacamat yaptırılabilir. O kan dışarı çıkartılabilir. Ama manevi olarak ise onunla beraber, yani zikirle, fikirle, şükürle beraber, meşguliyet ile ve nazara hikmeti, nazara dikkati toplayıp Allah namına olmayan şeylerden yavaş yavaş uzaklaşıp ama halkın içinde olup ama hakkı aramakla. O temizlik olur. Bazen bir müjde daha var. Yani bazen Bazen demeyeyim de hadis-i şerif söyleyeyim. Bir insanın söylediği, bir müminin söylediği la ilahe illallah diyor, kelamı diyor bir kefeye konsa, alem diyor bir kefeye konsa, la ilahe illallah alemden ağır gelir. Yani bazen bir bakmakta, bir öpmekte, bir işarette insan battığı gibi bir kelimede, bir sohbette, bir derste, bir hayırda, bir hasenatta da bütün günahları silinir, sevaba inkılap ettirilir, bir anda tertemiz yapılır. Yani bunda ümitsizliğe düşmemek lazım ama gayret şart abi. Gayret şart. Devamlı bir surette takip etmek şart. Ölünceye kadar hakkı ve sabrı birbirimize tavsiye etmemiz lazım. Hakkı ve sabrı. Yani burada ben kimseye ders okuyayım, gelin beraber ders okuyalım yok. Beraber ders alacağız. Yani burada konuşan biziz demek bu mesele değil ki. Hakkı beraber idrak edip sizin hürmetinize Allah'ın bize rahmet etmesi. Değil mi? Hakkı ve sabrı. Ölünceye kadar işte o sabır basamaklarına tek tek çıkıp Allah'a giden yolda en son emni emaneti böyle teslim edip ruhumuza doğru yürüyüp, değil mi? Dünya kapısını kapatıp ebedi hayatımıza başlamayı Allah nasip etsin inşallah.